Şimdi bunlar biraz içeri girsin, sonra gerisini atacağım askerlerimizin. Orada kralı alacak, onu da alacak. Şöyle bir atalım hızlıca. Çünkü oradaki ejderimiz hemen ölmeye başlamış hatta. Az daha ortayı açsınlar, tamam, gerisini de verelim. Şimdi öfkemizi hemen buraya atalım. Ve zehir büyüsü, zehir büyüsü. Oo, mahveder mahveder ha. Şşş. Oğlum oğlum, hayır hayır hayır.
Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım işte. Daha ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bir oylama yapmıştık geçen, hatırlıyorsanız. Şunları da toplayalım. Geçen bir oylama yapmıştık arkadaşlar, ne olduğunu biliyorsunuz. Köy binası 9'a mı basalım yoksa şampiyon ligi mi çıkalım diye bir oylama yapmıştım. Arkadaşlar bayağı bir kişi köy binası 9'a bas dedi. Bayağı bir kişi de şampiyon ligi çık dedi. Yani kazanan tabii ki de şey oldu. Köy binası 9'a bas oldu. Ya harbiden çok şaşırdım ben, anlamadım siz neden bunu çok istiyorsunuz, hiç aklım hayalim almıyor yani neden? Arkadaşlar zaten elimizde bizim köy binası 9 hesabımız var. 11 de var, 10 da var. 8 Bibo var. Onu da basarsak ne yapacağız? Yani köy binası 8 hesabımız elimizde kalsın diye şampiyon lige çıkalım falan diyordum. Hem de daha güzel eğlenceli bir serimiz olur. Yani köy binası 9'a bassan bu hesapla fazla video gelmez. Yani köy binası 9'da oynuyoruz gibi bir seri gelmez. Siz neden bunu istediğiniz anlamış değilim. Açıkçası biraz tuhafıma gitti. Neden böyle bir şey istediniz çözemedim. Yani arkadaşlar şampiyon lige çıkmayalım mı? Yani bunu soruyorum size. Bu bölümde yeni bir ejderha saldırısı yapalım da. Arkadaşlar şampiyon lige çıkmamı neden istemediniz anlayamadım. Bayağı bir kişi yine istemiş şampiyon ligine. Tamam da köy binası 9'a basmamı neden bu kadar istediniz? Bu arada arkadaşlar sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Şu an saat 11, yani öğlen 11, daha öğlen bile olmadı. Yani tam sesim oturmadı yerine, ondan dolayı kusura bakmayın. Çünkü birazdan bir yere gideceğim. Erkenden çekmek gereği duydum. Çünkü arkadaşlar bu videoyu yükleyip montajlayacağım. Bugüne atacağım. O yüzden sıkıntı olmasın. Arkadaşlar bir de bu bölümümüzün harfi ne olsun, ne olsun, ne harfi? Tamam, ne harfi? Onu da vermiş olalım. Bayağı bir karışık verdim harfleri. Yani hangi harfi vereceğimi bile bilmiyorum. Yani çünkü harf verdiğim videoları bile yayınlamadım şu an bazılarını. Ya bunu da bugün oh, mesaj geldi. Neyse. Şimdi burada ne varmış? Şimdi arkadaşlar biz Şampiyonlar Ligi'ye çıkmayalım o zaman, 9'a mı basalım diyorsunuz? Öyle mi diyorsunuz? Ya biraz yanlış düşünmüşsünüz bazı kişiler. Anlamamışsınız galiba. Dedim ki ben köy binası 9'a çıkarsak ben burada video çekmem yani 9'da. Ya zaten bizim 9 hesabımız var. Yıldızlar Klanı zaten tamamen benim. Bakın köy binası 11 hesabımız. Bu da benim hesap sayılır. Mehmet'in hesabı. Yani zaten birlikte kullanıyoruz. Bu da bizim sayılır. Ondan sonra Poseidon var. Abimin hesap. Ondan sonra bir sürü hesabımız var arkadaşlar. Yani burada YBJ YouTube, George Yunus YBJ, Yunus 2. Bir sürü hesabımız var burada. Ya zaten bu klan neredeyse tamamen bizim hesaplarımızla dolu.
O yüzden arkadaşlar anlayamadım. Bizim zaten 9 hesabımız da var. Benim büyük hesapta diğer klanda zaten Onur abinin klanında. Yani 9 hesabımız işte 8 hesabımızın olmasını istediğim sebeplerden bir tanesi, yani güncelleme köy binası 8'e geldiği zaman sizlerle birlikte denemekti. Yani köy binası 8'e bir güncelleme geldiği zaman sizlerle birlikte denemekti. Bir de köy binası 8 gerçekten çok güzel bir köy binası seviyesi. Bu köy binası 8 seviyesini değerlendirmek için Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak istedim. Fakat siz 9'a bas ulan demişsiniz. YBJ 9'a bas ulan. Ondan sonra 5. inşaatçıyı nereden almıyorum falan filan. Arkadaşlar dedim ki köy binası 9'a geçersek 5. inşaatçı alırız. Ama yani şimdi bu 5000 taş var burada, daha Kristal Ligi bile çıkmamış bir hesap arkadaşlar. Daha bakın şuradan en fazla kaç kupaya çıktığımıza bakalım. 1736'ya çıkmışız, daha Kristal Ligi bile çıkmamışız. Daha 250 taş oradan alacağız. Usta Lig'den 1000 taş alacağız. Ondan sonra şampiyondan da 2000 taş alacağız. Zaten 8000 9000 bulacak. İşte bu taşların hepsini kışla hızlandırıp, büyüleri hızlandırıp ve kralı hızlandırıp şampiyon lige çıkacağız. Titan Lig'e Titan Lig'e nah çıkarız da yani işte öyle eğlencesi arkadaşlar. Böyle golem pekka taktikleri, ejder taktikleri, bunları denemek istiyorum. Ama anlayamamışsınız demek ki ya da 9'a basmamı istiyorsunuz. Bilmiyorum, yine tekrardan bir oylama yapalım arkadaşlar. Sizi bu biraz daha çeldirmiş olabilir ama <laughs> yine de bir oylama daha yapalım arkadaşlar. Ve bu bölümde bir tane ejder saldırısı yapalım. Ve de bir iki tane Oo, abi bu mesaj niye gelip duruyor var ya, neli olacağım. Neyse en son zaten 4 gün 16 saat önce savaş yapmışız. Sonra 15 gün önce yapmışız. 16 gün, 17 gün. Neyse. Yine bir oylama yapalım arkadaşlar. Köy binası 9'a mı basalım? Bu sefer yine 9 derseniz basacağız artık, yapacak bir şey yok. En çok hangisi isteniyorsa onu yapacağız ama bence 9'a bas demeyin yani. Çünkü Şampiyon Ligi'ne çıkalım arkadaşlar. Daha eğlenceli olur. Daha uzun olur. Köy binası 9'a çıksak videosu gelmez. Zaten 9 var bizim. Neyse 9'a mı basalım yoksa şampiyona mı çıkalım? Onu sağdaki ankete katılarak yine sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi biz bir tane savaş yapalım. Şuradan girelim bakalım. 3 yıldızlık bir tane savaş yapalım. Ganimet çıkarsa ganimete saldırmaya gerek yok. Bir dakika bakalım bir. Bir dakika. Bizim basacak bir şeyimiz kalmamıştı değil mi? Şuradan şuraya bir girelim bakalım. Evet, hiçbir şey yok zaten, görüyorsunuz. Altında iksir de çok önemli değil. Biz kupaya bir bakalım. Kupa saldırısı yapacağız. Bize kara iksir lazım aslında. Sadece çünkü kara iksirle yapılmamış bir şey kaldı. O da golem. Golemi de yaparız aslında Şampiyon Ligi'ne çıkmaya çalışırken. Şuradan da şunlara bir bakalım. Okçu büyücü diyor. Elimizde okçu büyücü yok zaten. Biz hemen savaş aramaya geçelim. Şimdi güzel bir kupa teklif eden bir rakip olursa saldıracağız arkadaşlar. <clears throat> Hay. Şimdi 30 kupa teklif ediyor. Buna saldıralım mı? Saldıralım müdür. Evet, saldıralım. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum zaten. Sıkılıyorsunuz.
Evet şimdi böyle. Diyorsunuz ki lan videonun yarısı savaş aramakla geçti falan filan. Zaten 30 kupa teklif ediyor. Hem de köy binası 7. Bak bunu alamazsam kendime tükürürüm yani. <laughs> Yani böyle işin içine, neyse bir şey demeyeceğim. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi bunlar biraz içeri girsin, sonra gerisini atacağım askerlerimizin. Orada kralı alacak, onu da alacak. Şöyle bir atalım hızlıca. Çünkü oradaki ejderimiz hemen ölmeye başlamış hatta. Az daha ortayı açsınlar, tamam gerisini de verelim. Şimdi öfkemizi hemen buraya atalım. Ve zehir büyüsü, zehir büyüsü. Oo, mahveder mahveder ha. Şşş. Oğlum oğlum, hayır hayır hayır. Çok güzel, tamam. Vallahi korktum ha. Bu büyücüler mahveder ha, ortalığın anasını ağlatır. Vallahi alamazsak ağlarım ha. Şşş. Ağlarım. Harbi diyorum. Vururum. Tableti kırarım bak. Tableti kırarım. Müdür yapma böyle tuhaf tuhaf olaylar. Sinirim bozulur ha. Ha tamam, sıkıntı yok. Abi bu köy binası 7'ye bir tane daha savunma koydular ya, hava savunması. Korkuyorum ha, böyle bazen failler oluyor. Deli oluyorum ya. Geçen klan savaşında %99'a kalmış. Böyle sol tarafa gitmiş böyle çünkü 3 tane hava savunması var ya, ejderlerimi böyle bayağı bir canını azaltmışlar. Bir baktım ki bir tane iki tane ejderim kalmış. Zaman yetmedi, %99'da kaldım klan savaşlarında. Bunda öyle bir sıkıntı olmadı iyi ki. Yani çünkü ejderlerimiz tamamı yani biraz azalmadı. İyi iyi tamam neyse. Bazen oluyor böyle şeyler ya. Yani köy binası 7'ye hava savunması getirmeseler de iyiydi yani. Ama köy binası 7'yi de biraz güçlendirmek istediler galiba. Evet. Benim bir tane köy binası 7 full hesap vardı abimin. İşte onu da ben kullanıyordum zaten de. Gitti abim 8'e bastı, o kötü oldu. Basmasaydı köy binası 7'de full hesabımız da vardı. Dur hatta var mıydı bir dakika. Poseidon hangisiydi? Poseidon'a bir bakmam lazım. Evet 140 binde bonus gelmiş. Onu da toplayalım hemen buradan. Tamam bir dakika. Benim burada bir hesap vardı. Bir dakika, Cevgan nerede? Cevgan diye bir hesap vardı. Bizim. Ha, Cevgan'ı bizim arkadaşa vermiştik ya. Doğru, o kullansın diye. Tabi mahalleden bir arkadaş. Tabi yine bizim hesap da burada değil. Hesaplarda bende yine kayıtlı. Şey nerede Poseidon? Poseidon da abimin küçük troll hesabı diyebiliriz. Nerede Poseidon? Abi Poseidon nerede? Heh burada. Abi yanlış şeye tıkladık. Poseidon'u tıklayalım. Evet Poseidon mal gibi bir köy. Geri zekalı. <laughs> Mal ya bu abi, mal mıdır nedir? Şuraya bak. Ya abi dedim ki köy binası al 7 idi bu. Yo. Ha, benim bir tane troll hesap var ya arkadaşlar. Evet evet tamam. Abim onun gibi yapmaya çalışıyor bunu. Evet. Köyün binası 6 fulldü bu tamamen. Bunu gitti 7'ye bastı. Dedim bari 7'de kalsın, 8'e basma sakın bak dedim. Yok oğlum ben troll yapacağım dedi bunu. Yani benim troll var ya, şuradan göstereyim. Trollü de göstereyim de trolle de rahat 3-4 aydır girmiyor diyebilirim hatta, yani bir iki ay oldu yani. Şuraya baksana abi. Köyün cırkı çıkmış. Selam veren yok köye. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada noktalayalım. Artık karar sizin. Şampiyon Ligi'ne çıkalım mı? Yoksa köy binasını 9'a mı basalım? Bence Şampiyon Ligi'ne çıkalım arkadaşlar. Benim oyum Şampiyon Ligi'ne çıkmakta. Ya çünkü arkadaşlar daha çok eğlenceli olur. Daha çok taktikleri öğretmiş olurum. Ama köy binası 9'a bassak ne hayırını göreceğiz? Zaten fazla aktif oynayamayacağım yani. Çünkü hem YouTube'la uğraşıyorum hem 2, 5-10 tane hesap var, 15 tane hesap var. Hangi biriyle uğraşacağım yani, bunu mu uğraşacağım? Bununla da Şampiyon Ligi'ne çıkalım. Eğlenelim birazcık. Ama anlamamışsınız. Neyse arkadaşlar, bu bölümde yeterince açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve daha fazla Şampiyon Ligi'ne yolculuk serisi gelmesini istiyorsanız yine yorumlarda belirtebilirsiniz ve ankete katılarak sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.